Okan çok övdüm arkadaşlara sen. Kesin birinciyiz yani dedim. Dedim yeter ki istesin.
Ha, birincilik elbet alırız.
Okan sen, sen. Okan bu, bu maçı birincilik yapman lazım. Hem TikTok'taki tabii TikTok'takiler için de.
Bu maçı. Yaparız bu oyunu inşallah yapacağız.
Mesela bu sağımızda sekiz kişi var. Onları ben saymıyorum.
Hepsini bırak.
Saymıyorum yani direkt loot yapacağım ben, öyle gezeyim loot yapayım isterim.
Abi en sevdiğim oyuncu tipi.
<laughs>
<laughs> Ya şöyle
Elektrik savaşları mesela.
Onu biz de çok yaşıyoruz.
ama çok adamlara vurmaya kalıyoruz ondan.
Aynen.
Biz de şey dur acaba bu silahın bu parçasında bulur muyum? O dalgalar.
Sıkan Okan ilk, ilk düşürüyor. Hadi Okan.
Çok hit attım da.
Ben daha silah bulmadım. Siz nasıl başladınız savaşmaya?
Ben bir yelek bulursam çıkacağım Okan.
Tamam abi.
Var bir şeyimiz.
Abi uzaktan aldım naklar.
Paraşütü açan sendin değil mi?
Evet. Bende de bir tane bu arada paraşüt var.
Güzel.
Galaftiri'ydi o bazuka. Ya tutarsa.
A- arada birkaç tane bizim kelimelerden olur. Galaftiri malaftiri.
Sıkıntı yok abi. Siz anlaşın yeter. Sen bana zaten söylersin.
Ben yanındayım. Nerede adam?
Adamlar çok dağınık.
Hadi geldim yanına oynayak.
Yok, adamlar çok dağınık. Şey yaparsak birleşmemiz lazım. Rushlayacaksak. üç yelek var Kemal abi burada.
Geldim.
Hop. Burada.
Tamam üst katta üst katta gördüm.
Baygın abi.
Tamam rush diyorum ben alacağım şöyle.
Kemal abim asa için teşekkür ederim. Eyvallah abi, canımsın.
Tamamdır. Temiz. dört x'i dört x'i var istiyorsan.
Yok, adam burada, haberiniz olsun. Yani o hizada.
Ee, senin markan ne renk? Yeşil tamam.
Bu hizada adam var yani markım hizasında. Duydum. Evet tam markımda.
Aynen gördüm. Düştü.
Bir tane daha mı adam var?
Almadım ikincinin sesini.
Gel.
Yok. Bunda uzatılmışlar uzatılmışlar var.
altı x sistem var mı?
Ya şimdi de.
Ben alabilirim.
Ama bu adamlar hiç hiç birbirlerine neden savaşmıyorlar?
Yolun karşısında adam var, dikkat edin abi. Dedim ya çok dağınıklardı. Bir kişi bizi yılana oturtursa bittik.
Aynen. Bomba bomba yok mu ya?
Bende var. Al verin bir tane. Şuraya attım.
Versene tamam. Camı bizdik değil mi?
Ya.
Oh.
Hop gördün mü?
Bir yerden sıktı bana, hiç görmedim bile.
Kar.
Tam şurada.
Daha camdan. O daha da ilerisindedir. Bir arkadaki.
Düştü. Düştü. Şurada da var Okan, bak şu markımda da var.
Gördüm. Tam gördüm abi.
Aynen. Onu o, çekeyim mi ben bombayla?
Arkadan çıktı. Öldüler abi.
Güzel. Vay.
Aa bizim adam baygın. Heh.
Güzel.
Oba oba oba. Güzel girdim. Safe'im.
Headshot dedi ama düşmedi abi ya.
Zeki kit var mı?
Var.
Safe ama. Level üç var ya,
altı X kişi o.
Tamam.
paramparça etti bana. Kit lazım mı sana Okan?
İki tane var abi, sen al.
Al. Al al. sekiz tane kitim var.
Ben şimdi alacağım sen.
Al al, sekiz tane kitim var al. Aa, adam şeyde geçiyor. Bak bak iki kişiler, iki kişiler. Rushlıyorlar. Güzel.
Baygın abi. Bombamız var.
Üç kişiler.
Bomba geldi.
Üç kişiler. Bu bombanın hakkını vereyim ben o zaman ya. Yapma, yapma. Bırak bırak. Safe'im. Kaldır bu çağrı bana bir zahmet.
Çağrı abi alabiliyor musun?
Aldı aldı çağrı.
Tamam süper o zaman.
Dört kişiler bu arada.
Bir, bir smoke içindedir. Buraya bakalım.
Dört kişiler. Bak dört full takımlar. Solumuz. Aa! Bomba atıyor.
İçiyorlar.
Bomba atıyor. Bak bu bombaya nasıl geldi bak.
Tam burada var bir kişi.
İçeride de tam tam karşı. Karşı takım da üç aldı.
Kulübede bir baygın var.
Güzel. Bir içeride kaldı o zaman. Bir büyüğün içinde kaldı Çağrı'nın da.
Çağır abi.
Ya, duydum duydum.
Çağrı duyan adamı değil mi?
Yavaş oyna o zaman. Diğer önde çünkü.
Yo iki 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 damda. Duymadın Çağrı.
Tam bunun arkasında baygın var bir tane. Vurdum ben adamı kaldırıyor mu acaba kendini bilmem. Bir kişi mi var, iki kişi mi var?
Tam senin damında da var. Senin damında da var Okan.
Gördüm abi. İkisinin de infosu var.
Yo yo. Aha bak duydun adamı. Aynen. Senin dama atladı. Güzel. Hüseyin gitsene sen de. Oradan da
Burada vardı bir kişi. Bu şeyin arkasında.
Vay. Hepsi öldü.
Kemal çık benim benim lootladır.
Ben şimdi... Dur, çok hızlı olacağım.
Sağında.
Sen içeride öldün Kemal abi.
Sağ, hemen sağda.
Yo yo çift içeride Çağrı'da.
Hemen, hemen burada.
Aynen burada.
Aynen.
İkisi de burada. Hemen arkanda. Helal bu arada.
Eyvallah, şu kiti basayım da. Belki bir kişi daha vardır.
Bunda altı x'ler falan var.
Sonra. Oğlum ben sadece üç tane saldım. Kaç kilim var? Okan sekiz mi?
sekiz. sekiz. iki takım.
Tamam zaten. Tamam. Hüseyin kaç kişi geldi dediydin?
sekiz.
Tamam. Bilmem anlatabildim mi?
Vallahi bravo. Ben sekiz kişi görmedim bilendikten sonra.
<laughs>
Ben üç asist, üç asist alabildim.
Bir kişi gördüm. Onun da yetiştirip asist alabildim.
O TikTok'taki arkadaşlar azıcık e, like'a bassalar. Ben, ben bak nasıl ben Kıbrıslılarla konuşunca nasıl şivem kayıyor.
Süper olur. Evet. Gerçekten çok fazla adam var.
Duydun sesleri.
Adam burada.
Çok uzak ya. Buradan oraya gitmez bu mermi. Kaç metre var? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz metre. altı yüzü bir koyayım bakayım. Dibine düşüyor ancak. Aa burada açıkta adamlar bak bak. Bu daha yakın. Bak gördün mü? Mavi marka.
Gördüm abi. Allah bir koydu bana.
Bir vurdum. Hadi bak.
Kemal şey al bunu be.
Al flash hider attım ben de takıcına.
Var var bende flash attı.
O camcıktan bakar. Ha, bu camdan.
Arkamızdan araba geliyor. Şurada. Mavi mark. Bir gezineyim buralarda. Boşa savaşıyoruz ha. Düşürsek de bir şey olmaz. Okan YouTube'a şey arıyorsun anladım ama.
Bundan sonra ben
Olsun keyfi.
Tamam YouTube'a git.
Ben seviye iki, benim yeleğim bir.
Var mı seviye?
demin ben gördüm oralarda bir yerde böyle.
Aa burada var Çağrı. Düşürdün ha. Kaç metre?
altı yüz metre olması lazım.
Ben arkamıza bakıyorum. Safe arkamıza kapandı.
yedi yüz metre.
Maşallah yavrum.
Burada adam var. Abi.
Efendim.
Ee, şöyle gıdım gıdım ilerleyelim. Onlar zaten bizim altımıza gelecek.
Tam burada araba var. Bir tane buggy.
Tuttu tuttu.
Bakıyorum dört kişi var mı diye.
Mehmet hoş geldin kanka. Cerrah sen de hoş geldin Kardo. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hem TikTok hem YouTube aynı anda yayındayım, haberiniz olsun. Pingim yükseliyor, alçalıyor. Face to face'lerde de bu arada sıkıntı çekebilirim.
Bir tane buggy var. Bir tane de buggy elektriğin içinde var.
Kemal abi. Ben burada taşın üstüne çıkacağım.
Efendim.
Taşın altında adamlar var. Ee, siz de ona göre oyun kurun. Gelin yani yakın oynayın. Adam burada burada. Adam burada abi. Çok yakın.
İki kişi gördüm o sarı, sarı markın üstünde.
Sıkıntı pozisyon, haberiniz olsun. Bir, bir de burada sarıda.
Nerede adam? Söyle bana.
Dikkat.
Yakın oynayayım mı ona ben?
Bir de
O hayatta oynama. Çok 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 güzel açısı var. Bütün koşullarımızı görür.
Tepenin arkası da var ya. Bir de tepe oynuyoruz değil mi?
Adam yakın geldi. Evet. Şuraya dikkat etsenize.
Arkamız da geldi bak. Arkamız da geliyor sanki.
Evet.
Aynen arkamız var. Ben arkamızı vururum.
Sana destekleyeceğim ben.
Ha. Abi yaklaşıyorum.
turuncu markta var.
Çağrı abi.
Yes.
Siz bize doğru gelin abi.
İki kişiler, bir canı var.
Nerede?
Tam önünde bombanın patladığı yerde.
Kulübenin içinde var Kemal abi.
Burada da adam var. Elektriğin içinde kaldı. Üç kişi var.
Buradan sıkar öteki.
Var mı kids?
Var. Al.
Baygın Kemal abi birisi.
Güzel.
White mı?
Yo değil değil, şu taşlar. Ya çok oynadım. Bombamı harcamak istemiyordum ama madem yapacak bir şey yok.
Abiler.
Yes.
Süpersin Kemal abi. Bizim alana doğru gitmeliyiz. Ön teleferik var ya. Teleferin oraya geçelim.
Hı hı.
Teleferin altında oynayacağız.
Buradan iki saniye bir şeyler alacağım ya.
Tamam abi.
Bir silah var, silah silah.
Aleykümselam Çağrı, hoş geldin.
Tamam. Ben de onu rahat rahat la. yedi altmış var mı?
Var.
Güzel geldim.
Zeki uğraşta famas çıkardı.
Gel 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 gel.
Red dot varsa ben de red dot isterim ya.
Ya ben hiç bakmadım.
Adamlar koşuyor, gördün mü?
Ben, ben yok görmedim.
Baba sola bak. Kayın üstüne.
Adam var turuncu markta.
Bakıyorum. Hala görmedim.
Soldaydı canım.
Gördüm.
Solda mı?
Evet. Sarıda mı
Tamam, marklara
Bunun
adamlar?
bakıyorum.
arkasındadır.
Yes yes orada bir iş var. Sarı turuncu da.
Tam önünüzde olay.
Ben indim. Aa taşta.
Bir canı var.
Nerede?
Oba uzak uzaktan sıkıyor bana bak şeyin orada. Şurada var bir tane. Ar Arkana cross'um ben.
Tepe geldi ha.
Arkada.
Tepe.
Arkamızda.
Yes yes.
Ha gördüm.
Ya red dot'um yok, bir şeyim yok. Of.
Okan tam markımda var. Buraya vuramadım mı hala?
Abi salmıyor uzak.
Güzel.
Gel çekil, gel çekil, gel çekil. Arka salmıyor.
Headshot'ı bak, kaskı uçtu kafasından, gördün mü?
Tamam gel böyle.
Kaska evin üst katı. Evin üst katından vuruyor.
Kesiyorlar beni amına koyayım.
Gel gel bizimkilere odaklanalım Kemal abi.
Ma Geliyorum. Bir boost atayım geldim.
Öldü.
Güzel. Güzel.
Öldü. Öldü abi.
Mavi marktaki çıkıyor.
Şey görmem. Ha, hayattaymışım. <laughs>
<laughs>
Şurada.
Kemal abi.
Düştü.
Canım abim.
Efendim.
Bak şimdi. Ben düşebilirim.
Mavi mark düştü. Yok yok düşme düşme.
Düşmeyeceğim ya da. Gel.
Düşme düşme düşme. Ben evdekileri darlayayım.
Bin bin. Beni dinle. Beni dinle, uzak vuracak sana.
Bendim. Geldi benim kill.
Asistin geldi.
Yok kilim geldi. Bu tam vuramadı.
Şimdi Kemal abi arabayı sola cover yapacağım. Soldaki evdekiler çıkıyordu.
Öyle git.
Oba. Saklan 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 saklan. Güzel ıskaladı. Kim de kalmadı. Bir tane kitim var.
Dört tane var bende.
Okan.
Bırak gelen yaşasın.
Tamam şey var. Bende mavi çift telsizi var.
Kaskımın canı altı, yeleğimin canı yok.
Yeleğimin canı yok benim. Boş. Okan. Ben sana Dragonov'u vereyim.
Abi bomba var, bomba. Bomba var. Başka?
Ha burada var bir kişi bunun arkasında.
Mavi çift telsiz artık çalışmıyor. Hadi bak.
Kemal abi onlar bize gelecek. Haberin olsun. Hüseyin abi.
Biliyorum biliyorum.
Ben buradan.
Oyun sende.
Gördün. Atıyor.
Olduğun yerde kal.
Tamam.
Bu sağımızdaki taş öldü mü? Ölmemiş. Bu adam nereden vuruyor?
Sarı markta.
Sarı markta öyle mi?
Evet.
Aynen ikinci de geçti oraya sarı marka.
İki tane var sarı markta.
Aynen. Geldi bu taraf geldi bu taraf geldi. Bomba geliyor. Okan bomba geldi. Tamam Okan sende artık. Hüseyin sola bak. Hüseyin sola bak. Sola açıkta da şimdi. Soluna açıkta. Gördüm. Sakin sık.
Görmüyorum solu.
Evet.
Ha, gördü beni. Bir tane daha var taşın arkasında.
Okan arkanda raşladı. Okan arkan raşladı.
Gelir, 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 gelir.
Arkan raşladı Okan. Bizim arabanın orada. Arabanın orada.
Arabaya arabaya bindi galiba.
Aynen. Tek teksin Okan. O kadar. Okan yirmi kill var mı yok mu?
on yedi kill abi. yirmi kill'e yakınım.
Aa, e tamam üç de bende var.
Uya hanımındı feo.
üç de bende var.
Sen istedin ben aldım ama kill azdı bu sefer.
Helal. Tamam üç tane de bende var işte, çaldım zaten sana.